Yapay zekaya tek bir komut verdim. Bana kimsenin görmediği gerçek cehennemi çiz. İlk başta binlerce yıllık korkularımızı taradı. Bize bildiğimiz o ateşi, yıkımı ve koca bir kaosu gösterdi. Ama sonra derinlere indi. Bu kareye bakın. Buradaki asıl korku ateş değil, o sonsuz çaresizlik hissi. Sonra algoritma şaşırttı. Cehennem sadece yanmak değildir dedi. Ve bu donmuş, sessiz, ıssız boşluğu yarattı. İşler garipleşmeye başladı. Yapay zeka, sizi sürekli izleyen duvarlar hayal etti. Kaçacak hiçbir yerin olmadığı psikolojik bir işkence. Ve burası sadece hiçlik. Zamanın durduğu, sesin olmadığı o korkunç araf. Belki de en kötüsü budur. Sonuç olarak bu kapıda durdu. Sizce bu kapının ardında ateş mi var, yoksa sadece karanlık mı? Cevabı bilen yoruma gelsin.